Merhabalar sevgili Business Channel Türk seyircileri. Bugünkü konuğum Yasemin Dikbıyık. Laviella Güzellik Merkezi kurucusu, güzellik uzmanı Yasemin. Hoş geldin Yasemin, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Yasemin, bu işe nasıl başladınız ve neden bu sektörü seçtiniz?
Güzellik sektörü benim için her zaman bir tutkuydu. İnsanların değişimini görmek, kendine olan güvenlerini yeniden kazanması beni çok etkiledi.
Peki Laviella Güzellik Merkezi bildiğim kadarıyla Kartal'da bir güzellik merkezi. Güzellik merkezinizde verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Tabii, Laviella'da cilt bakımı, lazer, manikür, pedikür, protez tırnak, hand spa ve profesyonel hizmetler vermekteyiz.
Çok güzel, manikür pedikür yerinde spa da yapıyorsunuz. Peki bu hizmetlerinizi ve çalışmalarınızı birazcık daha detaylı anlatabilir misiniz?
Tabii ki her misafirimizin cilt tipi, beklentisi, ihtiyacı farklı olduğundan öncesinde bir analiz yapıyoruz. Analiz sonrasında cildinin neye ihtiyacı varsa en uygun bakımı planlıyoruz.
Evet, daha profesyonelce çalışıyorsunuz. Peki sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Bizi rakiplerimizden ayıran en önemli özellik samimiyet ve profesyonelliği bir arada sunmamızdır. Laviella'ya gelen herkes bir güzellik salonuna değil, kendini yenilediği bir alana gelir.
Peki gelecekte bize geleceğe dair firmanızın, yani güzellik merkezinizin vizyonundan bahseder misiniz?
Tabii. Laviella'yı daha da büyütmek, uzmanlaşmış ekiple daha çok kişiye ulaşmak istiyorum. Hedefim Laviella'yı bir güzellik salonu değil, bu sektörde güven veren, eğitimle özleşmiş bir marka haline getirmek istiyorum.
Bilindiği gibi günümüzde birçok güzellik merkezi, her yerde bir güzelliğe dair kozmetik ürünü yapan kişiler çıktı. Kimler bu mesleği yapmalı? Yapmak için de hangi özelliklere sahip olmalı?
Bu iş kesinlikle sabır, özen, insan sevgisi gerektiriyor. Güzelliği makyajla, bakımla sınırlı görmeyen herkes bu işi yapabilir. Empati kurabilen, dinleyen, tüm detaylara dikkat eden, gelişime açık olan insanlar bu işi yapabilir.
Peki sevgili Yasemin, son olarak seyircilerimize, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söylemek isterim misafirlerimize. Güzellik bir lüks değil, kendine değer vermenin yansımasıdır. Kendinizi iyi hissetmeniz için büyük adımlar atmanıza gerek yok. Bazen küçük dokunuşlar bile yeterlidir.
Laviella olarak biz misafirlerimizin kendini iyi hissetmesi için buradayız. Sizleri de Laviella'ya samimi, profesyonel bir ortamda ağırlamaktan her zaman mutluluk duyarız.
Evet, bilgilerin için çok teşekkür ederim Yasemin. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Kartal'da Laviella Güzellik Merkezi'nin sahibi güzellik uzmanı Yasemin Dikbıyık'ı ağırladık. Evet, kendisinin güzellik merkezinde manikürden pediküre, cilt bakımından spa'ya kadar birçok hizmet veriliyor. Yasemin Hanım'a Laviella Güzellik Merkezi'ne ulaşmak için alt bantta yazan sosyal medya hesaplarından kendisine ulaşabilirsiniz. Esenlikle kalın.